Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Orta Doğu diplomasisi üzerine bazı gelişmeleri paylaşmak, fikirlerimi aktarmak istiyorum. Malum Ukrayna Savaşı üzerinden ABD bölgedeki ortaklarına, sadece bölgedeki ortaklarına değil, NATO, Orta Doğu ve pek çok yerde ortaklarına yeniden bir dizayn vermek istiyordu. Önemli ölçüde NATO'daki gücünü tahkim ettiğini söyleyebiliriz. Avrupa'yı yeniden Amerikan ekseninde sabitledi. Tabii ki çok tartışma var ama dünyanın geri kalanında aynı sonucu aldığını söyleyemeyiz. Özellikle Orta Doğu'ya sıra geldiği zaman Amerika'nın klasik müttefiklerinin bildiklerini okumaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu sadece Ukrayna bağlamında değil ama bir süreden beri ABD'nin yaptırım gücü ya da etki gücü ya da yönlendirme gücünün zayıfladığını gösteren önemli bir takım gelişmeler, emareler ortaya çıktı. Blinken, ABD Dışişleri Bakanı Riyad'daydı ve burada Araplarla, Arap ülkeleriyle bir araya geldi. Tabii Çin'in bölgedeki artan etkisini kırmayı amaçlayan bir diplomasi çabası söz konusuydu. Baktığımız zaman Çin'in geliştirdiği ilişkiler derinlemesine devam ediyor ve hiç de ABD'nin umduğu gibi bir gerilemeye ya da yavaşlamaya müsait değil. Böyle bir zemin yok. Mesela Blinken gittikten hemen sonra 11-12 Haziran tarihlerinde Arap-Çin İş Konferansı düzenlendi ve burada baktığımız zaman ne çıktı? Çok önemli bir takım anlaşmalar yapıldığını anlıyoruz ve görüyoruz. 10 milyar doları aşan 30 işbirliği anlaşması imzalanmış. Tabii ki zamanlama önemli. Blinken'dan hemen sonra bu konferans düzenlendi ve çok sayıda katılımcı söz konusuydu. Konferansa gelenler oldukça kalabalıktı. Hatta Katar'ın bir veri var. Katar'ın da CENTCOM'a ev sahipliği yapan Katar'dan bahsediyoruz. Çin'le ilişkileri geçen yıl %45 artmış ticari ilişkileri ve 26 milyar doları aşmış. Bu önemli bir gösterge. Çin'in ticari ilişkilere diplomasi ayağını eklemesi Amerika'da biraz panik yaratmıştı. SuudiArabistan ile İran arasındaki husumeti bitiren ya da yeniden bir normalleşmeye izin veren anlaşmayı Çin sağlamıştı. Amerikalılar biraz ters köşe oldu. Şimdi Bu ilişkilerin sadece burada sınırlı kalmadığını söyleyebiliriz. Mesela MuhammedBinSelman, SuudiArabistan Veliaht Prensi ve fiilen kral yetkisini kullanan MuhammedBinSelman Elize Sarayı'nda ağırlandı. Fransa'daki temaslarını sürdürüyor. Kaşıkçı cinayetine rağmen, kendisine yönelik tecrit beklentilerine rağmen Avrupa Birliği'nin en önemli aktörlerinden birisiyle önemli ilişkiler geliştiriyor. Bu ilişkiler bir tarafında silah boyutu var, diğer tarafta enerji ortaklığı var vesaire. Tabii ki Veliaht Prens'in gelmesi ve Elize Sarayı'nda Macron tarafından ağırlanması içeride de tartışmalara neden oldu. İnsan hakları bağlamında ve bir anlamda Muhammed Bin Selman'ın Kaşıkçı cinayetine rağmen meşrulaştırılıyor olmasından kaynaklı tartışmalardan söz ediyoruz. Ama siyaseti bunların hiçbirisi etkilemiyor. Birkaç gün değil, birkaç hafta kalacağını anlıyoruz. Önemli hedefleri var. Vizyon 2030 projesine Fransız yatırımcıları çekmeye çalışıyor. Özellikle teknoloji firmalarını etkilemeye çalışıyorlar. Bunun dışında Expo'ya ev sahipliği yapma konusunda burada önemli bir toplantı var. Ona da bizzat katılacak ve burada rakip ülkelerle bir şekilde yarışını önde götürmeye çalışacak. Macron'la bölgesel meseleleri de müzakere ettiler. Elize Sarayı kaynaklarının verdiği bilgiler önemli. İran'la ilişkiler, Suriye ile ilişkilerin normalleşmesi ve tabii ki Lübnan'daki Cumhurbaşkanlığı kör düğümü önemli başlıklar. Macron'un burada ortaklık beklentisi var. Lübnan'da mesela iki ülke bir şekilde Cumhurbaşkanlığı seçimindeki krizi birlikte aşmayı istiyor. Boşluğu doldurmak istiyor. Orada Maruniler arasında, Hristiyanlar arasında ortak aday çıkmadı. Rakipler var. İşte Hizbullah'ın adayı diskalifiye edilemedi. Tabii ki SuudiArabistan ve Fransa, buna ABD'yi de eklemek lazım. Her zaman İran ekseninin ya da Hizbullah'ın bulunduğu blokun karşısında ki cepheyi destekliyor ve orada Hizbullah'ı ekarte edecek herhangi bir seçeneğin çalışmadığını gördüler. Artık İran'la SuudiArabistan anlaştığına göre bunun Lübnan'a da olumlu yansımasını bekliyorlar. Yani Macron'un bu yönde bir beklentisi olduğunu anlıyoruz. Suriye konusunda da bu iş bedavaya gelmesin mesajı verdi. Yani Esad'ı tekrar Arap Birliği'ne kabul ettiniz. Madem o halde bir karşılığı olsun ve sizin sözünü ettiğiniz işte karşılıklı olarak adımların atılması konusunda somut taahhütler, somut adımlara dönüştürülsün. Böylesi bir beklenti de var. Buradan görüyoruz ki Fransızlar birazcık daha Amerikalılara nazaran daha yumuşak ve Araplarla daha fazla işbirliğini de önemseyen bir tutum sergiliyorlar. Öteden beri Fransızlar tabii ki Ortadoğu söz konusu olduğu zaman Amerikalılardan birazcık daha farklı ola geldiler. Cumhurbaşkanlığının çizgisine bağlı olarak da biz mesela bu Paris'in tutumunun nasıl Amerika'dan ayrıştığını biliyoruz. Mesela Chirac döneminde Irak işgali sırasında vesaire ciddi bir Fransız direnci vardı. De Gaulle'un yeniden ruhunun dirildiğine dair çok sayıda tespit yapılmıştı. İşte tabii ki MuhammedBinSelman Amerikan üstünü çizdiği bir lider. Kaşıkçı cinayeti nedeniyle özellikle Biden yönetimi ona parya muamelesi yapmıştı ve tabii ki bundan geri adım atmak zorunda kaldılar. Çünkü bölgede SuudiArabistan liderliği önemli ve Suudi Arabistan'ı cezalandırarak Amerikan etkisini, nüfuzunu koruyamayacaklarını gördükleri için onlar da U dönüşü yapıyorlar, yapmak durumunda kalıyorlar. Ama bu cezalandırma yaklaşımı, taktiği Suudi Arabistan'ın kendi ilişkilerini çeşitlendirmesine neden oldu. Çin, Rusya ile olan ortaklıklar arttı. Tabii ki Avrupa Birliği içerisinde de Amerikan ekseninden huzursuz olan Fransa gibi ya da stratejik özerklik fikrinin güçlü olduğu Fransa gibi yerlerle de, ülkelerle de ilişkilerini geliştiriyor. Buna savunma ayağını da eklediği zaman tabii ki Fransızlar bir anlamda Amerikalılardan da geçmişte yaşadıkları bazı acı tecrübelerin intikamını alıyorlar. Bu tecrübelerin en önemlisi Avustralya'ya denizaltı satışıydı. İngilizler ve Amerikalılar bir oyun oynadılar ve bu satışı iptal ettirdiler. Fransızlar buna çok öfkeli. Şimdi Fransızlar tabii NATO'da beyin ölümünden bahseden Fransızlar Amerika'nın yeniden Avrupa'yı işte pençelerinin içine almasından rahatsızlar. Bunu çok yüksek sesle söyleyemeseler de Ukrayna Savaşı'nın zararlarını ya da yansımalarını zaman zaman siyasi tartışmalarda işte Amerika'ya karşı bir özerklik arayışının da malzemesi olarak kullanıldığını görüyoruz. Diplomasi cephesi sadece Muhammed Bin Selman'ın Paris çıkarmasıyla sınırlı değil. Onun bir de ikizi var. O da Birleşik Arap Emirlikleri Başkanı, Devlet Başkanı MuhammedBinZayid. O da Veliaht Prens'ti ve ikisi arasında ilişkiler bir dönem iyiydi. Hatta Muhammed Bin Selman'ın Washington'da kabul görmesinde Muhammed Bin Zayed'in bir şekilde rolü vardı. Ama aralarına kara kedi girdi çünkü iki ülke bölgede rekabete tutuştu ve Yemen'deki ortaklıkları bozuldu. Şimdi Her ikisi de işte yatırımcı çekmenin derdinde. Vizyon 2030 projesi iki ülkenin bölgedeki liderlik yarışını kızıştırdı. MuhammedBinZayid de Petersburg'daydı, St. Petersburg'daydı. Orada çok meşhur ekonomi forumu ve forumun yıldızıydı. Buradaki mesaj tabii önemli çünkü bu forumun Ukrayna Savaşı nedeniyle artık gölgede kaldığını ve cansız bir foruma dönüştüğünü görüyoruz. Rusya'nın dostları katılıyor ya da tarafsız durmaya çalışan ülkeler katılıyor ama MuhammedBinZayid hem Batı'yla ABD ile hem de Rusya'yla iyi ilişkileri koruma çabası içerisinde bir anlamda bir arabuluculuk kapasitesi var demeye çalışıyor bu temaslarla. Tabii ki Batı'nın MuhammedBinSelman ya da MuhammedBinZayid gibi Rusya üzerinde hani söz söyleyebilecek ya da Rusya'yı etkileyebilecek liderlere de ihtiyacı var. Benzer şey Tayyip Erdoğan için de geçerli. Hatta Paris'teki görüşmelerde Muhammed Bin Selman'dan böyle bir beklenti olduğu da ifade edildi. Yani Putin'in savaşı sonlandırması konusunda Arap liderlerin de etki etmesi isteniyor. Arap liderlerden söz açılmışken Muhammed Bin Zayed'in Petersburg'da Putin'i bir anlamda mutlu eden o işte hani işbirliğini ele alırken Cezayir özel bir yer işgal ediyor. Cezayir Devlet Başkanı önce Moskova'daydı, sonra da Petersburg'a gitti ve Putin'e o da eşlik etti. Fakat tabii ki Cezayir ayrı bir dava. Çünkü Cezayir Batı kampının karşısında ve geçmişten beri de Rusya'nın dostu bir ülke. Savunma kapasitesini önemli ölçüde Rusya'ya borçlu. Yani yaklaşık %50 civarında savunma silahlarını Rusya'dan alan bir ülkeden bahsediyoruz. Bu son dönemlerde de bu ilişkiler giderek arttı. Şimdi Tebbun Putin'le birlikte derinlemesine stratejik ortaklık anlaşması imzaladı. Tabii ki Putin açısından bu onun etrafındaki tecridin yarılması bakımından da önemliydi bu. Ama burada simgesel başka bir şey daha yaptılar. Onu da aktarmak istiyorum. Fransız sömürgesine karşı Cezayir'in özgürlük, bağımsızlık sembolü olan Emir Abdülkadir'in heykeli Moskova'ya dikildi. Şimdi bunun açılışına Tebbun katıldı ve Cumhurbaşkanlığı, yani Cezayir Cumhurbaşkanlığı bununla ilgili olarak da Moskova'da Müslüman ve Arap bir liderin ilk anıtı notunu düştü. Bu da son derece tabii ki hani bir nokta atışı sayılabilecek simgeselliği olan bir ortaklık diyebiliriz.
Burada Rusya'dan alınan silahların artık hani bu konuda baskı var. Bu baskılarla ilgili ne diyorsunuz diye de sormuş gazeteciler. Petersburg'da oldu bu. Buna yanıt verirken de Putin'in son derece hoşuna gidecek bir söz söyledi. Size tek bir cümleyle yanıt vereceğim dedi. Cezayirliler özgür doğdular ve öyle kalacaklar. Tabii mesajını Batı'ya veriyor. Başta Fransa olmak üzere Batı blokuna bu mesajı veriyor. Baktığımız zaman tabii Afrika Birliği'nden de liderler vardı. Putin'in misafirleri vardı. Onlar da arabuluculuk sayılabilecek bir temas yürüttüler. Yanılmıyorsam 10 maddelik bir Ukrayna konusunda 10 maddelik bir yol haritası önerdiler. Putin tabii ki Afrika kıtası ile ilişkileri iyi tutmaya çalışıyor. Birleşmiş Milletler'de Rusya'ya karşı oylamada Afrika'da çok sayıda ülke Rusya'dan yana ya da tarafsız kalarak yine Rusya'dan yana bir durum, bir tablo oluşturmuştu. O yüzden Putin Afrika'yı önemsiyor. Afrika ile ilişkileri bozmak istemiyor. Bu yol haritasına da böyle hani reddeden bir pozisyonda olmadan işte Kiev'in sözlerine güvenilmeyeceğini söyleyerek de birazcık geçiştirdi. Ama bu da nihai olarak bu temaslar aslında Rusya'nın, Putin'in bu küresel kapışmada elini rahatlatan şeyler, temaslar olarak değerlendirebiliriz. Biz İran'la SuudiArabistan ilişkilerine değinirken tabii Amerika'nın çok da haz etmediği bir tablo oluşuyor. İran'ı Suriye'den bir şekilde elini ayağını kesmeye çalışan Amerika bir de bakıyor bu olmaksızın Araplar Şam'la anlaşıyor, anlaşmaya devam ediyorlar. Bu tabii ki Amerika'nın çok işine gelen bir durum değil. Şimdi buradan beklentiler var. İran'ın işte hani alışkanlıklarını ya da politikalarını değiştirmesi. Aynı şey Esad için de söyleniyor. Fakat bunların sadece bir beklenti olduğunu söyleyebiliriz. Bunun da ötesinde Reisi, İran Cumhurbaşkanı önemli bir hamlede bulundu. Amerika'nın arka bahçesine gitti. Venezuela, Nikaragua ve Küba'yı ziyaret etti. Şimdi bu da tabii ki son derece dikkat çekiyor. Sonuçta baktığımız zaman bu üç ülkeyle ekonomi, ticaret, teknoloji, sağlık alanlarında bunlar başka konularda var. Özellikle bu alanlarda 28 ortaklık anlaşması imzalanmış ve Amerika'da tabii ki kaşlar çatılmış. İran bize arka bahçeden gol atıyor diyenler çok. Bu da İran'ın tecrit edilmesine yönelik bütün yaptırımcı siyasetin nihayet nihai olarak sonuç vermediğini yeniden kanıtlıyor. Tam bu sırada 7 yıl sonra ilk kez Suudi Arabistan'dan bir Dışişleri Bakanı Tahran'a gitti ve ilişkilerin normal seyrinde ilerlediği mesajı verildi. Reisi Riyad'a davet edildi. Bu da bölgede Amerikan düzeninin nasıl hani çatırdadığını göstermesi bakımından bence önemli bir gelişme. Reisi eğer kralın davetiyle Riyad'a giderse ilişkiler farklı bir aşamaya geçmiş olacak ve bölgede gerilimler önemli ölçüde geriletilmiş olacaktır. Yeni sayfa ya da sorunsuz bir sayfa demek iddialı olabilir. Çünkü tarihsel husumetler, düşmanlıklar, çıkar çatışmaları, rekabet vesaire söz konusu. Ama böylesi bir trend var. Yani normalleşme trendi. Sadece Türkiye'nin birkaç ülkeyle gerçekleştirdiği bir mesele değil. IŞİD ilişkileri, husumet ilişkilerini normalleştirmenin ötesine geçen ve ittifak ilişkilerini çeşitlendiren yeni bir uluslararası düzen şekilleniyor. Tek kutuplu dünya düzeninin artık bu fikrin ya da bu iddianın geçersiz olduğunu deklare eden yeni bir tablo oluşuyor. Tabii ki bunun tek bir nedeni yok ama Amerika Birleşik Devletleri'nin ve ortaklarının, özellikle NATO'nun Afganistan'a müdahalesi, Suriye'ye, Irak'a müdahaleler ve bunların felaket sonuçları bölgedeki ülkeleri yeniden ilişkileri gözden geçirmeye mecbur bıraktı ve Amerikan ortaklığına dair ciddi kuşkular, şüpheler oluştu. Mesela Afganistan'dan çekip gitmesi, Suriye'de hiçbir ciddi anlamda yol haritası olmaksızın Suriye'yi felç eden bir siyasette ısrar etmesi, Irak'ı cehenneme göndermesi ve hala Irak'ta çözülebilmiş hiçbir sorun yok. Irak tam bir keşmekeşi andıran bir ülke, başarısız bir ülke. Bunun en önemli sorumlusu, birincil derecede sorumlusu tabii ki ABD ve onun bölgede izlediği politikalar. Bütün bunlar bölgedeki klasik Amerikan müttefiklerini de arayışlara itiyor. Bu bir Amerika'ya kafa tutma değil, bu Amerika ile ilişkileri bitirme değil ama basitçe başka ittifaklar da mümkün diyen bir esneklik ve Amerika'yı daha da göz ardı edebileceğini gösteren bir cesaret gösterisi diyebiliriz. Bugün aktaracaklarım bunlardan ibaret. Bana eşlik eden, işte yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkı sunan bütün dostlarıma teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.